Harita mühendisiyim. yirmi üç yıllık harita mühendisiyim. Rohan Harita Kadastro adında bir harita mühendislik firmasının sahibiyim. Ee, benim sigortalı personelim olarak e, yanımda çalışan e, bir arkadaşım, otuz iki yıllık arkadaşım, aile dostum. iki bin altı yılında açtık büroyu. iki bin altıdan iki bin on yılına kadar birlikte çalıştık. iki bin on yılından sonra ben e, ek gelir ve farklı kazançlar için şehir dışı, iki bin on yediden sonra da yurt dışındaki işlerim için e, yurt dışında ikamet ettim. E, yılda e, bir sefer, iki sefer e, gelip bürodaki işleri kontrol ediyordum. E, yurt dışındayken e, ihbar telefonları geldi. Tanınmış esnaflardan, beni tanıyanlar, ort-, ortak tanıdıklarımız, işte ihalelere fesat karıştırma, edindiği mal mülk, haksız kazançlar, ihbar telefonları aldım. Buna istinaden hiç çaktırmadan geri döndüm. Büronun başına oturdum. Kasanın başına geçtim, işleri takip etmeye ve delil toplamaya başladım. iki bin yirmi iki yılının sonunda. iki bin yirmi iki yılının sonunda oturdum, e, imzaladığı belgeleri, işte e, haksız edindiği kazançları, e, ofiste tuttuğu evrakları, makbuzların hepsini ele geçirdim. Ofis ortamındaki evrakları ele geçirdim. Bunları dosyaladım. Ona verdiğim vekaleti suistimal ederek, e, imzamı taklit ederek, resmi ve özel belgede sahtecilik yaparak yüksek miktarda e, haksız kazanç elde etmiş. Haberim olmaması için de elinden gelen her şeyi yapmış. Mesela adıma banka hesapları açmış. Bu banka hesaplarından benim haberim olmaması için de iletişim numarası olarak kendi telefon numarasını yazmış. İnternet bankacılığını aktif etmemiş. Böylece hiçbir hesap hareketinden haberim olmamış on beş yıl boyunca. Bu paralara düzenli bir şekilde iş yaptığımız müşterilerden ve bu paraları A T M'den her gün hiç sıkılmadan, çekinmeden, utanmadan çekip kendi hesabına, eşinin hesabına, çocukları adına açtığı birikim hesaplarına yatırmış. Bu şekilde biriktirdiği paraları da önce araç alarak, sonra yeri geldiğinde taşınmaz alarak, külçe altın, külçe gümüş alarak aklamış. Nakitleri gayrimenkule çevirmiş. Biz bunları tespit ettik. Evraklarını, sahte imzaladığı bütün evrakları, belgeleri tespit ettik. Bu bütün müsbet delillerle, tanıklarla bu evrakları hepsini savcılık makamına sunduk. Tutuklanma kararıyla şikayette bulunduk. Çözme yoluna gittik ama e, Şöyle söyleyeyim, bir sene boyunca beni oyaladı. Bir senenin sonunda da telefonunu kapatıp kayıplara karıştı. Ondan sonra da zaten biz savcılık makamına verdik bunu delilleriyle. Kendisi bir partinin meclis üyesi olduğu için evet, biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Önümüz kesiliyor, engellerle karşılaşıyoruz. Adalete güveniyoruz.